Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere son dönemlerin önemli oyuncularından biri olan Edip Tepeli hakkında bilgiler vereceğiz. Onu biraz yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Edip Tepeli on sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. iki bin on yedi tarihinde kendisi gibi oyuncu olan Ayşecan Tatari ile New York'ta evlenmişlerdir. Ayşecan Tatari de Çocuklar Duymasın'da e, oynayan e, bir karakterdi. Çiftin kızları Müjgan Tepeli ise iki bin yirmi tarihinde dünyaya geldi. Edip Tepeli hakkında daha fazla bilgi edinmek için verdiği röportajlardaki bilgilerle onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Edip Tepeli'ye sorulan sizce aşk nedir? Aşkınızı nasıl ifade edersiniz sorusuna, aşkı tanımlamak için söylenen her şey hem biraz eksik hem de biraz abartılı kalıyor. Eğer ben de biraz abartmak, biraz da eksik bırakmak durumundaysam bence aşk her şeyin birbirine temas ettiğini fark ettiren anahtardır. Aşkımı gece gündüz söyleyerek ifade ederim. Bu konuda çok cömertim, hiç sakınmam demiştir. Sevgililer gününde aldığınız en unutulmaz hediye neydi sorusuna Edip Tepeli, özel gün rutinimiz vardır bizim. Sevdiğimiz yemeklerin yapıldığı, sevdiğimiz bir filmin otuzuncuya, otuzuncuya falan izlendiği sarhoş bir gün. Bunu yapabildiğimiz her sevgililer gününü sayabilirim demiştir. Sevgililer gününün sizin için anlamı nedir sorusuna ise Aziz Valentina'ya dayanan hikayesi tabii son derece ilham verici ve romantik ama bugün benim için <clears throat> ekstra bir anlam ifade ediyor desem yalan söylemiş olurum diyerek yanıtlamıştır. Dönem projelerinde yer almayı seviyor musunuz sorusuna ise çok seviyorum, hem de hiç öyle kendini oynadığı role kaptırıp içinde kaybolan biri olmadım. <clears throat> Dolayısıyla sekizinci yüzyılda olduğumu da düşünmedim hiç ama kostümlerin bizi atmosfere sokma açısından çok etkili olduğunu da kabul ediyorum tabii demiştir. Afife Tiyatro Ödülleri'nde de en başarılı genç kuşak sanatçı ödülüne layık görülmüştünüz. Bu ödülü alınca neler hissetmiştiniz sorusuna İnsan takdir edilince çok mutlu oluyor tabii ki ama seneler içerisinde oynadığım onca oyunu, onca arkadaşımı, onca kulis ve turne anısını düşünüyorum. Aldığım ödüllerin aklıma gelen şeyler listesinde yeri bile yok. Tiyatro böyle muazzam bir şey işte. Orada yaşanıyor her şey ve bitiyor. O anın tekrarı mümkün değil. Oyun bitiminde tonlarca övgü de alsan bazen bilirsin ki bu gece olmadı. Bazen alkış düşük gelir finalde ama bilirsin ki başardım. Çok özlüyorum tiyatroyu demiştir. Dizide rol arkadaşınız Ebru Şahin'le birçok sahnede karşılıklı oynuyorsunuz. İletişiminiz nasıl sorusuna, Ebru benim sadece partnerim, rol arkadaşım değil, arkadaşım. Çok keyif alıyorum Ebru ile oynamaktan da, sahneler üzerine konuşup onları çalışmaktan da demiştir. Çekim, dizinin çekimleri Bozdağ Film Platosu'nda gerçekleştiriliyor ve kamera arkasında çok yoğun bir emek söz konusu. Görkemli setlerde çalışmak nasıl bir, bir duygu yaratıyor sorusuna. İlk gördüğümde gözlerime inanamadım. Gerçekten muazzam. Şanslı hissediyorum kendimi. İnsanın hayalindeki performansı sergileyebilmesi için çevresel faktörler de çok önemli. Bu açıdan da stresli, açık, e, stresli açıkçası. Çünkü o performansa erişemediğinizi hissettiğinizde çevresel faktörleri suçlamaya meyillidir oyuncu. Bozdağ Film Platosu sizden bu bahanelere sığınma lüksünü alıyor demiştir. Ayşecan Tatari ile evlisiniz. İki meslektaşın evliliği nasıl sorusuna, bizim için muazzam, sürekli konuşuyoruz. Oyunculuktan bahsetmediğimiz bir gün yok. Hep konuşuruz birbirimizin işlerini. Birlikte de iş yapıyoruz çok. Birlikte oynadık, oyun çevirdik. Oyuncu yönetmen olduk. Çocuk oyununda prens, prenses bile olduk biz Ayşe ile. Destanın da her bölümünü birlikte izliyoruz. Zaten emin olmadığım bir kısmı Ayşe'ye sormadan emin olamam yaptığımdan. Pusulam o benim demiştir. Geçen yıl kızınız Müjgan dünyaya geldi. Kız çocukları babalarına düşkün olur derler. Hoş geldi, ben ona çok düşkünüm vallahi. Seçimi de hiç ona bırakamam, kusura bakmasın. Geçen rica ettim bir kere baba der misin diye. Tam iki buçuk kez baba dedi. Bence o da beni seviyor. Evde eşinize yardımcı olur musunuz? Çocuk bakımında başarılı mısınız sorusuna. Bu işler Ayşe'nin değil ki ben ona yardımcı olayım. Her çocuğun ihtiyaçları farklı oluyor tabii ama Müjgan'ın dilinden ve ihtiyaçlarından anlıyorum diyebilirim diyerek yanıtlamıştır. Edip Tepeli hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.